Sefirin Kızı dizisi büyük gösteriye hazırlanıyor. Star'ın sevilen dizisi Sefirin Kızı yurt dışında da yerini almaya hazırlanıyor. Yapımına N G M ve sıfır üç Medya birlikte imza attığı, başrollerinde Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün'ün yer aldığı Sefirin Kızı'nın yeni afişi ve MIPCOM uyarlaması yayınlandı. Fransa'nın Cannes şehrinde her yıl düzenlenen dünyanın en prestijli T V içerik fuarı MIPCOM için hazırlanan dizinin yeni afişi büyük beğeni topladı. Çekimi Bodrum'da gerçekleşen afişte dizinin başrol oyuncuları Engin Akyürek ve Tuba Büyüküstün uyumlarıyla göz doldurdular. Yönetmenliğini Emre Kabakuşak'ın yaptığı dizinin senaryosunu ise Eylem Can Polat, Ozan Aksungur, Defne Gürsoy, Oğuz Ayaz, Gamze Arslan Çelik ve Ozanser Uğurlu kaleme alıyor. Dizide Engin Akyürek Sancar Efe karakterini canlandırırken Tuba Büyüküstün ise Mavi karakterini canlandırıyor. Doğukan Polat, Hivda Zizan Alp, Ferit Aktuğ, Erdal Küçükkömürcü, Gonca Cilasun, Cemre Öktem ve Şafak Başkaya'nın da oyuncu kadrosunda yer aldığı dizinin çekimleri Ege'de yapılıyor. Sefirin Kızı her pazartesi saat yirmide Star'da.